We're gonna rock this house until we knock it down. So turn the volume loud. 'Cause it's been to the AM. So crank the bass up like crazy and let yourself go. Let yourself.
Abdullah, niye bunu çekiyorsun? Size teşekkür etmek için. Hem de yeni bir şey açtım. Pardon. Yeni bir server açtım. Serverimizin ismini 3 aylık şeyini verdik. Bir dakika. 3 aylık parasını ödendi. Ram 4GB 10 kişilik olursa eğer VIP çekiliş yapılacaktır. 2 aylık eğer 15 kişi olursa 3 aylık olacaktır. Reklamcı deneme rehber aranıyor. Beklerim. Polyturk.nitrado.net 24 saat açıktır. Faction. Videonun altına koyacağım şeyini, serverın ismini, serverın IP'sini pardon. Gördüğünüz gibi videolarım burada. İzlemeye ve abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Video yöneticisinden özür diliyorum. Niçin özür diliyorsun Abdullah? Niçin özür diliyorsun? Özellikle Murat abiye özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Çünkü ilk beşini aldım. Küçük resmini aldım. Başka kimseninkini almadım. Videonun altına linkini atacağım. Özür dilerim diye. Evet. BF Chickens Games Burak Oyunda hiç abone olmayın. Bana olun. Niçin derseniz kanala resim ekleyin. Fragman ekleyin. Küçük resimlerinizi yenileyin. Evet. Bu videonun da niçin çekiyorsun? 93 görüntülenme var. 4 abonem var. Abone olmayı unutmayın. 28 gün tahmin izleme süresi 7 4 5 abonelerim var. Abonelerime bakalım. 4 abonem var. 5 abone net gelişim. Tümünü görüntüleme demeyelim. Yanlış yaptık. Pardon, çok özür dilerim. Belki animasyonlarımı videolarımı beğenmeyi unutmayın. Son zamanlar gördüğünüz gibi 0 0 0 diye gidiyor. Burada 1'e çıkıyor. Burada 0 iniyor. Buradan 4'e çıkıyor arkadaşlar. Bakalım şimdi buna Alitas Kiros'ta. Ağustos'un 19'unda çekmiştim ben videoyu. Alitas Ağustos rapor içeriği sıkımı. Video yöneticisine geliyorsunuz. Diyorsunuz ki niye bunları böyle bir fotoğraf koyuyorsun Abdullah? Niye bunlara fotoğraf koymuyorsun Abdullah? Koymayı öğreteceğim. Pardon, koymayı öğreteceğim değil de. Giriyorsunuz böyle bir sayfaya. Normal.
Kanalıma geliyorsunuz. Kanalınız varsa tabi. Kanalıma geliyorsunuz. Buradan video yöneticisi var. Gördüğünüz gibi şurada video yöneticisi. Ona tıklıyorsunuz. Böyle videoların sayısı geliyor. Bu video sayısı. En yeni değil de genel diyelim. Genel. Genellikle ben böyle 16 tane videolar değil, pardon. En yeni diyelim. En yeni.
We're gonna rock this house until we knock it down. So turn the volume loud. 'Cause it's been to the A is crank the bass up like crazy. Let yourself go, let yourself go. I say fuck it before we kick the bucket. Life's too short to not go for broke. Everybody, everybody.